Arkadaşlar herkese selam. Bugünkü planım aslında benim şey böyle daha çok. Ee, bir tık kendime vakit ayıracağım. Çünkü dünden beri midem bulanıyor feci bir şekilde. Ve <clears throat> e, açıkçası çalışmadı bir an. Korktum. Ve açıkçası ben bu mide bulantısının şeyini bilmiyorum. Teyzem hadi ya. Sebebini bilmiyorum. Ve bundan kaynaklı bir tık gerginim. Çünkü ya midemi üşüttüm ya da bozuk bir şey yedim. Yani başka bir şey aklıma gelmiyor ne yazık ki. Öyle bir durumdayım şu an. Öyle bir mide bulantısı var ve canım çok sıkılıyor.
Zaten Rusya burayı
Bismillah. Dur Burak açık arkada. Bu, bu haftaki vlogta yüksek bir ihtimalle em, bir sürpriz olacak. Tabii ki emin değilim. Onu da söyleyeyim. Bugün gerçekten artık o geçen haftanın vlogunu editleyip size bir şey yapmak istiyorum. Bir de şey görüyorum arkadaşlar. İngiltere'ye taşındım. Avustralya'ya taşındım. Avrupa'nın en güzel şehrine taşındım. Neresi? İşte atıyorum Londra, Dublin falan. Çok imreniyorum. İmreniyorum. Yani kıskanmıyorum. İmreniyorum. O yüzden de böyle şeyim biraz. Allah'ım ne olur bana da bir para diye. Şu anda da bir iş teklifini değerlendiriyorum ayrıca. Bu iş teklifindeki en büyük sıkıntı ülkeden taşınma muhabbetimin olması. Benimle birlikte çalışmak istediklerini söyledikleri için zaten değerlendirmeye aldım. Yoksa öyle bir şeyim yoktu. Fikrim yoktu. Şu anda değerlendirme aşamasındayım. Neyse, negatif basmadan devam edelim. Yani o kadar böyle şeylerdi ki normalde cevap vermeleri bir insana, bu şirketten bahsediyorum. Cevap vermeleri işte bir hafta iki hafta falan oluyormuş. Ama benim aldığım eğitimler çok fazla gözlerine çarptıkları için ve benimle birlikte çalışmak istediklerini söyledikleri için açıkçası ben çok böyle şey oldum, onore oldum. Ama şöyle bir durum da var. Ülkeden gitmeyi şu an istemiyorum. Daha güzel şartlara sahip olan bir yere gidebilecekken Türkiye ile aynı şart, şartlara sahip olan bir yerde çalışmayı kabul etmeyi düşünmüyorum. Her ne kadar kalacak yer işte olsa da. Yani S G K'm işlenmeyeceği için ülke dışında olacağımdan dolayı S G K'mın işlenmeyeceği durum olduğundan kaynaklı. Ama işte pazartesi günü bir geri dönüş maili atacağım. Ki ailemle konuşmam gerekiyor bu durumu aynı zamanda. Onların da fikrini almam lazım. Öyle yani. Pazartesi en geç haber vermem gerekiyor ki onlar da mağdur olmasın, ben de mağdur olmayayım öbür türlü. Bakalım ya. Şimdi mi gerçekten başım çok feci ağrıyor şu an. Ve hani iyi ki arabayı almışım. Bir yerde böyle çekip kenara içimi dışıma çıkartabilecek bir baş ağrısına sahibim. Yani migrenim tuttu. Uzun lafın kısası bu. Migren hastası olanlar bilirler ki migren ağrısı, baş ağrısı daha da bitirebilir sizi. Öyle bir şiddetli bir ağrı olursa. Ben de işte her ihtimale karşı yanımda şey aldım.
Arabayı aldım ki direkt çok acil bir şey olursa hastaneye gidebileyim diye. Bu arada ben çevre ilimdekilere göre gayet güzel, yani çevre ilçelerimdekilere göre gayet güzel yaşıyorum burada. Ama sorun şu ki çevre ilçeden gelen çok fazla insan olduğu için benim oturduğum yere, oturduğum yerin kalitesi de düşüyor. Ne yazık ki. Öyle bir sıkıntı da var. Başım çok kötü. Nasıl niye tıkalı peki ya? Neyse konuşmayacağım. Bu ışık ne zaman yanacak acaba ya? Size de şey oluyor mu böyle önünüzdeki araç ilerlediği zaman otomatikman ilerleme isteği geliyor mu? Bende o oluyor mesela. Hani trafik ışık bekliyoruz yani. Öndeki araç ilerlese şu an ben de ilerlerim. Ama ilerlemiyor. O istikrarı gösteriyor yani. Bir değişik, bir değişik değil, bayağı değişik. Gerçi şeymiş. Dalmış sanırım bir tık. Bir tık dalmış olabilir ya. Neyse Allah'tan kesiyorum bunları da. Ne kadar sinirlendiğimi görmüyorsunuz. O çok iyi oluyor. Bu arada benim side job'um var. Side job da şey, e, teknik de, ekip desteği sağlıyorum. Donanım tarafında, yazılım tarafında fark etmiyor. Oraya geldim. O da şeyden kaynaklı şu an. Elime para geçsin, hani en azından kredi kartımı ödeyeyim diye bir girişimde olduğum bir yer. Ama sanırım yer bulamayacağız ya. Hoppa. Haber dinlerken park sırası bekleme challenge. Kendimi iyi hissetmediğim için bir hastaneye geleyim dedim. Serum falan taktırayım diye ama hastanenin girişinde çok sıra var. Ve kimse ilerlemiyor. Dedim ve ilerlemeye başladım. Nasıl yani?
Şam'ın Dera, Süveyda ve Kune, Kuneytra'dan savaşçılar için
Yoğun bir otopark şeyine maruz kaldım gerçekten. Birazdan çıkartacağım sanırım arabanın içine. Başım ağrıyor.
o çocuğa.
Acayip başım ağrıyor.
İsyancı gruplar, çünkü onlar da istiyorlar Burak sakin ol, kaos, kaos dolu bir yayın olsun.
Dedikten sonra ben normalde bir şey yaparım diyordum ama sız oldu ya. Kick'te I R L yayını nasıl açıyorlar?
Böyle girecekler.
Ben I R L yayın açmak istiyorum.
Şam'da cuma namazı burası da terk ediyor burayı.
Yapacağız o işi. A V M gezerken yayın açayım falan.
Dronlar harekete geçmişti.
Benlik bir şey çünkü ben
Dronlar kalkar yorgun gönlümden.
ayda en az on beş defa A V M'ye gidiyorum. En az o da yani. Ha, bu ay böyle param olmadığı için bir tık şey ama.
Lan Türkiye Kupası'ndan kim çekilmiş?
Ay sizinle mi uğraşacağım abla?
Anladım.
Yolları daraltmışlar. Yolları araba falan bırakıyorlar. Acayip tatsız.
Ha?
Ha?
Ha? Oldu mu?
Arkada yayın dinlerken e, video çekebilmek çok güzel oluyormuş ya.
Ha? Ne yazacaktım ben buraya ya? Cap. Oh Captain.
Ben onu fark ettim.
Captain, Captain.
Ve evet, arkadan şarkı söylüyor Burak şu an.
Wow Captain. Captain, Captain. Oh Captain. Bak bak hala şaka yapmaya devam ediyorsun.
Çok güzel. <laughs> Mükemmel.
İnanamıyorum sana. Bırak artık bu işi ya.
Mükemmel, mükemmel.
Unsur aparat falan da yaz, havalı olsun.
Ya eve gideceğim, gidemiyorum arkadaşlar.
Tamam tamam aparat yazacağım.
Acayip trafik var. Ve ne yazık ki iş çıkış saati bile değil şu an. Evin önünde yer bulsam da yayın açsam artık sıkıldım.
Tamam. Esad rejimi askerleri Deir ez-Zor bölgesinden çekildiler.
Gerçi başım da ağrıyor ama biraz kafein almak için şey yaptım.
Oğlum. Y P G'li dur şunu yazmazsak terörist ilan ederler. Burada kontrol ettikleri bölgeleri P K K Y P G'li terörist.
Böyle yani.
Assuming that's a valid reason not to go, which it isn't, how do you know this? Did she say it?
I'm starting to feel away. No, we were no strings attached. Maybe we could take that back. Make it what it isn't. I wanna be with you. We just get along so well. Want you, baby, to myself. You know we get together, but we pass it up. I think I want forever. Maybe we find some luck.
Kuleli.
Ya hiçbir şey.
We find some love. Maybe it's all us. But am I crazy for trying? And I'm crazy for you. Am I crazy for trying? And I'm crazy for you. Am I crazy for trying? And I'm crazy for you. You, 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 you. And I'm crazy for you. You, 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 you. Am I crazy for trying? When I'm crazy for you.
Maybe it's crazy I love you. Maybe it's crazy I do. Maybe it is, but I'll live with it. If it means I love you. If we could be together, I'm set shit. Every song about you on my set list. All of my friends wanna hear about us. All of your friends wanna hear about us. So let's roll with the punches that come with a thing called trust. We don't gotta roll out commitment. I want you differently. I think this is love. Yeah. I think this is love. Love. Yeah.
Günaydın. Ee, bu hafta sizinle I U diyetini deneyeceğim. Diyette bir adet elma sabah, e, kahvaltı olarak. Bir adet öğle yemeği olarak tatlı patates. Bir de akşam protein içeceği gözüküyor. Biraz sıkı bir diyet olduğu için sadece beş gün yapmamız öneriliyor. O yüzden beş gün yapacağım ama bir tık da hasta gibiyim arkadaşlar. Burnum falan çok kötü. Yani anlamıyorum, öksürüğüm yok. Deneyeceğiz yani. Bakalım. Bu aralar kilo veremediğimi fark ettiğim için bunu yapıyorum ve spora da gidemiyorum. Sporla birlikte bu birazcık beni zorlayacak ama dayanacağım. Zayıflamak istiyorsam bunu yapmak zorundayım. O yüzden öyle yani. Şimdi elmanın gelmesini bekliyorum ki gelsin yiyeyim. <laughs>
Do we get together? Or we pass it out? I think I want forever. Maybe we find some luck. Maybe we find some love. Maybe it's all us. But am I crazy for trying? I'm crazy for you. And I'm crazy for you. You, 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 you. Am I crazy for trying? And I'm crazy for you.
Hello hello, günaydın günaydın. Öğlen öğlene doğru kalktım bugün. O yüzden e, öğlen patatesimi yedim. Şimdi elma yerine bir muz yedim potasyum alayım diye. Üf, ders çalışmaya gideceğim. Gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Pazar çıkışı insanlar geliyor, o yüzden kapatıyorum.
I'm starting to feel away. No, we were not strings attached. Maybe we could.
Sinüslerim dolu. O yüzden çok böyle başım da ağrımıyor ama dolu, o yüzden burnum şeyi yapacağım.
But am I crazy for trying? And I'm crazy for you.
Selamlar. Ben yine hazırlandım. Çıkıyorum. Çıktım daha doğrusu. Otobüs bekleyeceğim. Birkaç şey evde unutmuş gibi hissediyorum. Umarım telefon şarjımı unutmamışımdır. Yoksa sıçtım. Huhu. Şimdi durakta bakacağım. Telefon şarjımı unuttuysam zaten otobüse binemem. Çünkü telefon şarjım olmadan yaşayamıyorum. Size de vlog çektiğim için aslında vlog belli bir kısmını şarjın yiyor. Bundan dolayı da şeyim. Ağır abi. Pisi pisi pisi.
Am I crazy for trying? And I'm crazy for you.
Selamlar. Bugün size çok fazla video çekemedim çünkü e, çok böyle şeyde değildim açıkçası. Hani kafamın yerinde olmadığı bir dönemdeyim. Bundan kaynaklı video çekemedim. <clears throat> Yandım bu yandı. Tamam. Çay yapacağım. Bu gece annemin doğum gününü kutlayacağız. O yüzden onun da e, doğum günü için hazırlık yapıyorum şu an. Bunları falan yerine yerleştireceğim. Ama sizi şöyle alabilirim aslında. Artık şarjım bitene kadar. Bu arada Ayyu'nun diyetini yapmaya çalışıyorum ama şöyle bir sıkıntı var. Ben uyamıyorum o diyete. Olmuyor yani. Canım mutlaka bir şey çekiyor gün sonunda ve o yüzden kendime göre uydurmaya çalışıyorum bazı şeyleri. Daha fazla protein almaya çalışıyorum. Daha fazla işte süt, protein tozu falan tüketiyorum. Ya da proteinli süt tüketiyorum. Yumurta yemeyi sevmediğim için yumurta yemiyorum. Burada yumurta var o yüzden. Öyle yani. Mutfağı toplarken Bu arada kız kardeşimin arkadaşı geldi. O yüzden arkadan ses gelebilir. Şunu şöyle mi koysam ya? Burada bir düzen yapamadık bir türlü kahve konusunda. Şimdi evet. Annem bunları niye yıkadı peki? Neyse buna dokunmayayım ya. Kendi bilir. Hiç dokunmayayım gerçekten. Sadece şunu... Ben odama geçeceğim. Şimdi bu aldığım şeyleri denemek için, yani ne kadar uzattığını görmek için şöyle şuradan bakacağım. Böyle tam mı? Tam. Şurası. otuz dokuz santim. Tamam. Benim kaç santim olmuş bir de ona bakayım. Gerçi kıyafetle bakacağım ama aynı. yetmiş yedi santim. Okey.
Am I crazy for trying? And I'm crazy for you.
Kız kardeşim sayıların karelerini öğrenmiş. Canım benim.
Öğrenmedim. Kaç ay oluyor abla?
<laughs> E niye yeni öğrenmiş gibi davranıyorsun peki?
Bir canım.
Ayağıma düşecekti ya.
yüz altmış dokuz.
Evet bu arada kahkül kestirdim. Çok kısa kestirdim.
yüz altmış. yüz altmış dokuz.
on üç.
Yapma.
<laughs> Niye, niye öyle içiyorsun? Bu arada her akşam kendime matcha içmeye on iki belli ya.
yüz kırk dört.
Ben yirmi altı yaşındayım biliyorsun değil mi?
Pi kare ne?
üç virgül on dört. Pi'nin karesi mi? Yoksa pi mi? Ben matematikçiyim.
Kod söyle bana bir tane.
Ne kodu söyleyeyim? Print.
Hı hı.
Çift tırnak. Hello world. Çift tırnak kapat. Ne bu? Hello world çıkıyor.
<laughs> Hello world.
That's so interesting.
<laughs> Ooh. I'm so confused. <laughs> I'm so confused.
I'm so confused. Şey, e, Hintliler nasıl konuşuyor biliyorsun değil mi? Don't tell me what to do.
I'm gonna buy some. <laughs>
Ya Rabbi şükür.
Hello, I'm under the water. Help me please.
Don't tell me what to do.
Don't tell me what to do.
Dur şu matcha içeceğim, güldürme beni. Gerizekalı.
Popom gibi.
Ya kayıttayım, kayıttayım.
Bana ne?
Vloga girecek. Vloga girecek.
Ya. Benim halime niye gösteriyorsun?
Bu arada çok bana benziyor.
Alakamız bile yok.
Var bu arada. Benziyoruz. Dudaklarımız bile benziyor. Gerçi seninkisi daha ince, ezik. Ya niye öyle içiyorsun suyu? Evet böyle arkadaşlar. Kendinizden on üç yaş küçük kız kardeşinizin olması. Ergen ya.
Gelmedim bu arada.
Yaptığı hareketleri görmeniz lazım. Yani boşuna gülmüyorum. Tamam bak, sen karşımda bir şeyler yap. Seni çekmeyeceğim. Ben gülmemeye çalışıyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam. Şimdi gördük.
Evet. Bu kadar.